Yoldaşlar dört yüz otuz, yüz yirmi bir tamam kalıyor. B Z güzel, M dört, E beş. Tamam, şu anki dizilim güzel. Yoldaşlar şu şey var ya, o bölgede ağırlar takılacak. Biz yüz yirmi bir sen durmadan şu şeye doğru ilerle, ben senin peşindeyim, tamam mı? I S yediyi de aslında şu sağdaki topçuya göndersek nasıl olur? Ali abi sen de topçuya doğru sür abi.
Tamam.
Hız donanımıyla. E beşler, M dört ve B Z yetmiş beş. Hatta sen B Z ile birlikte sür oraya. Aynen o şekilde yapalım. B Z ile I S yedi sağdaki şu topçuya, şu topçuya, yüz yirmi bir buraya. Da ben daha önce gideceğim galiba <laughs> yüz yirmi bir. E beş ve altmış T P bir arada olun yoldaşlar. Çok güzel. Gel yüz yirmi bir. yüz yirmi bir o yeteneğini kullanmayı unutma. Bütün takıma buff veriyorsun. Yetenek doldukça.
Hamsi geldi üzerime.
Geliyoruz, geliyoruz. Önce yedi yüz beş. Şunu atıyoruz. yüz yirmi bir. Ananı satayım. Tek hedef. Önce yedi yüz beş. yedi yüz beş.
Abi beni bitirdiler.
Şu yedi yüz beş. Lan ne oluyor? Üstüme mi çıktı bu? Tamam. altmış T P. Şu tek atışlık altmış T P'yi alacağım. Diğerlerini atın. Tamam olur. Okey. Devam. iki yüz yetmiş yedi.
Tamam. Arkadaki E beşlere dalalım. I S yediyi salın. Bir arada kalın. Öncelikle bin dört yüz canlı indirin. Ya da dalın herhangi birine. Çok güzel tek hedef. Hadi. Ben bu E beşi aldım. Tamam, sıra bunda.
E beşi yedim şey I S yedi yedim ben.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. İyi yaptınız abi.
Süperdiniz gerçekten.
Maç arası klana at barış görev yapayım. Tamam abi. Güzel güzel. İlk maçtan güzel. Ee,
I S yediyi harcadım.
dört çift sıfır. Ee, yedi ve yedi.
Olan ben oldum.
Öyle fazla da I S yedi harcadım falan demeyelim de abi. Elinize sağlık. Çok güzel oynadınız. Yeter zaten, bu saatten sonra geri düşüp yatabiliriz yani. Oo, hayırlı olsun. iki yüz yetmiş dört güzel tank ya. Bende yok. Ama hayırlı olsun. Hani bilmiyorum, oynamadım ama karşıma gelince bir tık terleten bir tank yani. Hmm, bak burası fena. Burası fena harita. Nasıl bir şey yapsak burada? Nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey yapsak? I S yedi yüz yirmi bir dört yüz otuz. Evet. B Z'ye döndü. Burada en baba oynadığınız şehir tanklarını alın. E üç, M üç, işte mouse, cart, curt oynayabilirseniz. Oynayamazsanız da kalın bu dizilimde. Hiç sıkıntı değil. Zırt pırt da değiştirmek istemiyorum tankları. Ee, I S yedi ile ben topçuya ineceğiz. Bir kişi kim olabilir o? Ee, evet. Bir E beş. En yakın E beş kim? I S dört var. E beş ya. İstanbul. Ee, buraya abi şunu bir açarsınız. Ondan sonra hemen dönersin ağırlara. Ya şurada güzelce şurada güzelce dizilin abi.
Tamam.
Bakayım. Dur, neresiydi orası? Hep yerini şey yapıyorum. E şurada dizilin işte abi. Göstermeyin adamlara. O spotu bir öğrenelim de. I S yedi gel benimle. Tamam. <clears throat> Aç hemen spotu abi. Açamadın, alamadınız ha. Okey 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 tamam. Neyse şuraya doğru devam et yoldaşım.
Abi ne oldu ya?
Adamlar tek hedef yapa yapa ilerliyor. Türk Panzeri sen e, Biliska'yı tut. Behçet'i gören var mı? Behçet'i gören var mı şunu?
Hepsi beraber geziyor. Hepsi yan yana.
Evet.
Hepsi üstümüze geldi.
Helal. Çok iyi abi. Hadi Ali abi devam. Biliska'yı indirin. Adam tek atışlık orada yaşıyor hala. Kraftwagen'a mı?
Abi buraya gelebilirsin.
Türk Panzer'ine gidiyorum ben. I S dört sen de şeye git. Tamam. Palette tut.
Foch reload'da bu arada.
Atışını dikkatli yap Türk Panzeri.
I S dörde gidiyor Foç.
Sana açtım. Görüşün var mı bilmiyorum. Tamam bunu bana bırak. Bu altmış ya da vur. Vurabiliyorsan vur. Aldım bunu tamam. Tamam devam. Ah! E beş. Foç da olur. Sıçtımın maymun Foç'u. Foç'a vur, Foç'a vur Türk Panzeri sende o.
Helal be.
altmış T P burnunu kırarım ha. Sıçtımın malı. Sıçmık kafalı seni. Bok kafa. Al bok. Tamam.
Aa Ergin abi hoş geldin. Enes'im hoş geldin tekrardan. Yoldaş neler yapıyorsun? Pompa <laughs> yaptım. Ah. Elinize sağlık. Hmm.
Allah'ım yavaş kaç tane oluyor? Allah'ım yavaş kaç tane oluyor?
Yoldaş Pasli alt çizgi cevi yavaşla kaç tane alı on diye isyan ediyor.
Güzel. Elinize sağlık. Ve aleykümselam Kayza, hoş geldin yoldaşım. Ay ay. Hadi bakalım.
Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con Ne
E, ne diyorsun lan sen? Vur lan! Vur! Kafasına vur lan! Kafasına vur!
Sen ne ayaksın lan?
Ulan sen nasıl bir delikanlısın? elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan. Kalk! Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok!
Ve aleykümselam.
Dayı yokçu yeter gel.
Yoldaş Enes alt çizgi dokuz bin sekiz yüz otuz boğazını temizliyor.
Ve aleykümselam Aydın abi, hoş geldin. Estağfurullah, estağfurullah, öyle söz mü olur? <clears throat> Tabii. Dayak yemeden dayak atmayı öğrenemez yani insan.
Aynen öyle.
Ben çok dayak yedim mesela. <laughs> Hem W O T'ta hem gerçekte yani. Önce yediğin dayakları anlatacaksın. Önemli olan o. Dövdüysen dövdün zaten yani. Evet, problemli harita. C S altmış üç olan var mı aranızda yoldaşlar? C S altmış üç. C S altmış üç. Yok mu C S?
Benim yok.
Hmm.
Yok abi.
Kimse de yok galiba. Ben alırsam benimki de intihara girer. O yüzden ben E üç alayım. En kalınları alın. <laughs> Tamam mı? Bakalım artık hayırlısı diyelim. Nerede E üçüm benim? Öküzüm.
Biz sağdan gidelim istersen.
dört yüz otuz, e, buraya gidecek. yüz yirmi bir buraya gidecek. Çünkü yüz yirmi bir galiba daha yavaş. Kim daha yavaşsa şeye gitsin. iki dört yüz otuz mu var? Yok, tek dört yüz otuz var. Tamam.
Abi ben Kampfpanzer seçtim ya.
Fark etmez, tamam. Sıkıntı yok. Aç İzbandut'u Ali abi. İzbandut aç abi, İzbandut. Çabuk yetişelim şu uca.
dört yüz otuz biz arkadan saralım.
Şu E beş var bak, E beş dört yüz otuz. Önce o az canlı E beş. Ya da kim görüyorsa vursun onu. Gel e, Eskong. Hadi Eskong. Hadi yoldaşlar. Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titret. Ne kadar sallarsan salla. Dona düşer son damla. Püh. Çok güzel.
Çok bir iş yapamadık ama yedik.
Ha, budur işte ya. Zafer almak önemli.
Az önce dört bin hasar attım, yenildik.
Tabi.
Şimdi zafer.
Evet. <clears throat> Hasar atmak mühim değil abi. Mühim olan aa, maçı almak. Çok daha keyifli oluyor yediğin dayan. Tabii. Ya mesela beni
İyi geceler abi, oyun için teşekkür ederim.
ben de teşekkür ederim yoldaşım. Umarım keyif almışsınızdır yani. Ama işte.
Evet abi, çok sağ ol. Var ol.
Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Şimdi ben bir daha davet atayım. Gelmek isteyen olursa. Bir dakika önce şeye atalım. Klana.